Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Bilişim Teknolojileri dersi altıncı sınıf on üçüncü hafta konusundan bahsedeceğim. Bu haftaki konu başlığımız İletişim Benim İşim. Bu hafta iletişim nedir? Bilgi ve iletişim teknolojisi araçları nelerdir? Bunlara bakacağız. E-posta, forum, sohbet, görüntülü konferans, çevrimiçi sohbet, bunların ne olduğunu anlatacağım. En sonunda da çalışma sorularımızla videomuzu tamamlayacağız. İletişim nedirle başlayalım. Kişiler arasında duygu, düşünce, bilgi, haber alışverişi, bunların her türlü yolla, akla gelebilecek her türlü biçim ve yolla kişiden kişiye karşılıklı olarak aktarılmasıdır. Bilgi ve iletişim teknolojisi araçlarını tanıyalım arkadaşlar. Birincisi görsel araçlar, ikincisi işitsel araçlar, üçüncüsü ise yazılı ve basılı araçlarımız var. Bunlara bakacağız. Görsel araçlarla başlayalım. Görsel bit araçları, yani bilgi ve iletişim teknolojisi araçlarından bahsediyoruz. Görsel bilgi ve iletişim araçları bir bilgiyi veya mesajı ifade etmek ya da iletişim kurmak amacıyla göze hitap eden iletişim araçlarıdır. Neler var arkadaşlar? Televizyon olabilir, telefon olabilir, tablet, laptop, işte bilgisayar, dizüstü bilgisayar, masaüstü bilgisayar, hiç fark etmez. Hepsi görsel bit araçlarına girer. İşitsel bit araçlarımız var. İşitsel bit araçları da işitsel bilgi ve iletişim araçları bir bilgiyi veya mesajı ifade etmek ya da iletişim kurmak amacıyla kulağa hitap eden iletişim araçlarıdır. Örnek olarak telefon, M P üç çalar, ses kayıt cihazı, radyo, C D, kaset gibi bunların hepsi işitsel bit araçlarına girer arkadaşlar. Yazılı ve basılı bit araçlarımız var. Yazılı ve basılı bilgi ve iletişim teknolojisi araçları bir bilgiyi veya mesajı ifade etmek ya da iletişim kurmak amacıyla kullanılan iletişim araçlarımızdır. Neler? Gazete, dergi, kitap, poster, broşür vesaire, bunların hepsi yazılı ve basılı bit araçlarına giriyor arkadaşlar. Şimdi eş zamanlı iletişim araçlarımız var. Farklı zamanlı iletişim araçlarımız var. Biz eş zamanlıya senkron diyoruz. Farklı zamanlıya ise asenkron diyoruz. Şimdi eş zamanlı senkron iletişim araçları kullanıcıların aynı zamanda farklı mekanlarda olduğu durumlarda kullanılan iletişim araçlarıdır. Farklı zamanlı asenkron iletişim araçları ise farklı zamanlarda aynı veya farklı mekanlarda olduğu durumlarda kullanılan iletişim araçlarıdır. Şimdi bakalım arkadaşlar bunların örneklerine.
Buradan daha iyi anlayacaksınız. Şimdi aynı zamanda, yani senkron, aynı zamanda yüz yüze olan iletişim araçlarımız neler? Bunlar arkadaşlar. İkisinin de ortak noktası. Burası, burası. Bu nedir arkadaşlar? Bu bölge bizim aynı zamanda aynı yerde kullandığımız iletişim araçları. Bilgisayar ve projeksiyon sistemi, tahta, tepegöz, akıllı tahta, bunlar nedir? Aynı yer ve aynı zamanda kullanılan iletişim araçlarımızdır. Bir de aynı zamanda arkadaşlar, aynı zamanda ve farklı yerde kullanılan iletişim araçlarımız var. Görüntülü konferans, sesli konferans, televizyon yani canlı bağlantılar, online ders platformları, Skype, sohbet odaları, Yahoo Hangouts. Bunlar nedir arkadaşlar? Farklı yerde aynı zamanda kullanılan iletişim araçlarıdır. Bu kısmı zaten son zamanlarda çok sık olarak kullandık arkadaşlar. Zoom olsun, E B A üzerinden olsun, farklı platformlarda bunları denemiş olduk. Farklı zamanımız var. Yani asenkron aynı yerde. Farklı zaman ve aynı yerler. Bunlar arkadaşlar. Bunlara bir bakalım. Bilgisayar destekli eğitim, C D, D V D, çoklu ortam uygulamaları da nedir? Farklı zaman, yüz yüze yani aynı yerde olan iletişim araçlarımızdır. Son olarak farklı zamanda farklı yerde olan iletişim araçlarımız e-posta, forum sayfaları, wikiler, blog, kısa mesajlar, web sayfası, bunlar nedir? Farklı yer, farklı zaman iletişim araçlarımızdır. Şimdi geldik e-posta nedir'e. E-posta ile ilgili bir görselimiz var. Önceden e-postalar nedir arkadaşlar? Mektuba konurdu zarfa, zarfla posta kutusuna atılırdı bu şekilde. Sonra postacı onu alır getirirdi. Bu şekilde halledilirdi. Uzun zamanlar alıyordu bunun gerçekleşmesi. Şimdi ise nedir arkadaşlar? Ee, günlük yaşamdaki mektup bilgisayar ortamına aktarıldı. Daha kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde, güvenli bir şekilde karşı tarafa ulaşıyor. Şimdi e-posta adresi ile ilgili bilgi vereceğim. E, adres oluşumuyla alakalı. Daha sonra bununla alakalı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Şu şekilde bir adresimiz var. bilişim et hotmail nokta com nokta tr. Bunlar neymiş? Ne işe yarıyor? Şimdi buradaki bilişim arkadaşlar bizim kullanıcı adımız. Şu şekilde ilerleyelim. Kullanıcı adımız. Bu kullanıcı adına istediğinizi verebilirsiniz. İstisnaları var tabii ki. Birinci istisna, Türkçe karakterler kullanmayacaksınız. İkinci istisna ise daha önce kullanılmış bir adsa bu servis adıyla onu kabul etmiyor arkadaşlar. Ona da dikkat edelim. Şimdi Türkçe karakterler dedik. Türkçe karakterler neler, bunlara bir bakalım. Hangilerini kullanamıyoruz?
Şimdi alfabemizle sırayla gidelim. A, B, C, Ç, Ç harfi var arkadaşlar. Ç harfinin büyüğü de küçüğü de kullanılmaz. D, E, F, G, yumuşak G. Yumuşak G'nin de büyüğü de küçüğü de kullanılmaz arkadaşlar. Şu şekilde yazalım. H, I, I. Şimdi I ve I var. I'nın küçüğü kullanılmaz. İ'nin de büyüğü kullanılmaz arkadaşlar. Bunlar İngilizce'de olmadığı için burası kabul etmiyor. J, K, L, M, N, O, Ö. Ö harfimiz var. Ö harfi de kullanılmıyor arkadaşlar. Büyüğü de küçüğü de kabul etmiyor. P, R, S, Ş. Ş harfimiz var. Büyüğü de küçüğü de kullanılmaz. T, U, Ü, Ü harfimiz var. Ü'nün de büyüğü de küçüğü de kullanılmaz arkadaşlar. Bunlar bizim Türkçe karakterlerimiz. İngilizce'de olmadığı için burada kullanamıyoruz bunları. Geldik et işaretine. Et işareti bilişimle Hotmail'i ayırıyor arkadaşlar. Özelliği budur. Hotmail ise servis sağlayıcımızdır bizim. E-posta servis adımız, yani servis sağlayıcının adı budur. Hotmail'dir. Hotmail olabilir, Gmail olabilir, Yahoo olabilir. Farklı farklı örnekler verilebilir arkadaşlar. Az sonra geleceğiz ona. Com burada bizim uzantımızdır. Yani web sitesinin uzantısıdır. Ben daha önceki derslerimde dosya yapısıyla alakalı bilgiler vermiştim. Bu dosya yapısında e, en sonda dosya uzantısı vardı. Dosya adı nokta dosya uzantısıydı. Buradaki dosya uzantısına bakarak biz dosyanın içerisinde ne olduğunu anlayabiliyorduk. Neydi arkadaşlar? Mesela e, GIF vardı. GIF'e e, baktığımızda, yani o GIF'i gördüğümüzde biz bu dosyanın hareketli bir resim olduğunu anlayabiliyorduk. Burada da böyledir arkadaşlar. Com, e, biz bu com'a baktığımızda bunun ticari bir site olduğunu, yani ticari site uzantısı olduğunu anlıyoruz. Mesela gov olsaydı devlet daireleriyle alakalı bir site olacaktı. Değil mi? Bunlar örnek verilebilir. Mesela M E B K on iki liseler, ortaokullar, ilkokullar, bunlar M E B K on ikiyi kullanıyor. Bunun gibi örnekler çoğaltılabilir. T R'ye geldik. T R'de bizim ülke adımızın kısaltmasıdır arkadaşlar. Her ülke kendine uygun kısaltmayı kullanıyor web sitelerinde. Şimdi e-posta adresinin e, oluşumuna baktık. E-posta servislerine örnek verelim. En popüler e-posta servislerimiz Gmail, Hotmail, Yahoo, Outlook, Yandex. Bunlar nedir arkadaşlar? En popüler e-posta servislerimizdir. En çok bunları kullanıyoruz. Şimdi e-posta kullanım amaçlarına bakalım. Bir kişiye veya gruba bilgi gönderip alabiliyorsunuz. Mesela arkadaşınız var. Arkadaşınıza bir bilgi, fotoğraf, görsel e, ya da e, dosya gönderebiliyorsunuz. O da size gönderebiliyor.
Resim, müzik, video, belge, herhangi bir türde dosya gönderebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Çeşitli kaynaklardan haberler, reklamlar alabiliyorsunuz. Örneğin alışveriş sitelerinden ürün indirimleri hakkında anında bilgi alabiliyorsunuz. Bunlar da artık can sıkmaya başladı. Çünkü sürekli mesaj geliyor. Hotmail adresinize bakıyorsunuz, işinize yarar bir iki mesaj oluyor. Diğerleri saçma sapan haberler, reklamlar, bunlarla doldu arkadaşlar. Şimdi e-postanın kolay, e, sağladığı kolaylıklar var. Birincisi, en önemlisi ücretsiz. Dileyen herkes e-posta hesabı açabiliyor. Hızlıdır. E-postalar gönderildiği an karşı tarafa ulaşır. Gönderim için zaman ve yer sınırı yoktur. Her an, her yerde gönderebiliyorsunuz. Yeter ki internetiniz olsun. Çok fazla içeriği bir anda gönderebiliyorsunuz. Mesela bir tane dosya atacaksınız. Ee, bir tane ya da şöyle söyleyeyim, bir görsel atacaksınız. Bir tane müzik dosyası atacaksınız. Bir tane e, hareketli resim atacaksınız. Bu şekilde farklı farklı e, dosyaları, içerikleri gönderebiliyorsunuz karşı tarafa. Güvenlidir. E-posta iletilmediğinde size bildirilir. Size gelen veya gönderdiğiniz e-postalar sadece hesap sahibi tarafından okunabilir. Tabii ki hesabınız çalınmadıysa arkadaşlar. Şimdi şöyle bir görselimiz var. Bu görselden ne anlıyoruz arkadaşlar? Şuna bir bakalım. Bir tane yönetici göstermiş. Moderatörler var. Burada da forum üyeleri yazmış. Biz bunun forum üyeleri dediği için forumun bir görsel olduğunu anlayabiliyoruz. Bakalım forum nedir? Kullanıcıların belirli konularda fikir alışverişinde bulunduğu, çeşitli paylaşımlar yaptığı bir tartışma alanıdır. Forumda bir konu hakkında başlık açabiliyorsunuz. Kullanıcılar bu başlık altına mesaj yazarak fikirlerini belirtiyorlar. Forumlar sadece bir tartışma alanı değil, aynı zamanda yardımlaşma ve paylaşım siteleridir. Bir konu hakkında yardım almak için de forumda başlık açılabilir. Örneğin bilgisayarımızda oluşan bir sorunun nedenini forumdaki kullanıcılara sorabiliriz. Diyelim ki bilgisayarınızda bir arıza oldu. Bu arızayı herhangi bir forum sitesinde yazıyorsunuz. Bu konu hakkında başlık açıyorsunuz. Bunun altına kullanıcılar, oradaki kullanıcılar yorumlarını yapıyorlar. O yorumlardan faydalanıp bilgisayarınızdaki arızayı çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir güzelliği var. Şimdi çevrim içi sohbete geldik. İki veya daha fazla kişi, iki veya daha fazla kişinin aynı zaman içerisinde, bakın aynı zaman içerisinde diyor, internet üzerinden iletişim sağlayabilmesidir. Çevrim içi sohbet bir yazılım aracılığıyla yapılabileceği gibi doğrudan internet sayfası üzerinden de yapılabiliyor.
Sohbet yazılımları nedir? Günümüzde yazışmanın yanı sıra sesli ve görüntülü iletişim de sağlayan sohbet yazılımları bulunuyor. Sohbet yazılımının sağladığı kolaylıklar neler? Sohbet yazılımları sesli ve görüntülü konuşmamızı sağlar. Gönderilen ileti, fotoğraf, video veya dosya karşıdaki kişiye o anda ulaşır. Sohbet listemize istediğimiz kişileri ekleyebilir ve böylece istediğimiz kişilerle iletişim kurabiliriz arkadaşlar. Evet, konu anlatımını bitirdik arkadaşlar. Şimdi çalışma sorularımızla videomuza devam edelim. altı tane sorumuz var. Bunlara bakacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Birden fazla kişi aynı odadaymış gibi toplantı yapabiliyorsa bu hangisidir arkadaşlar? Forum değil, e-posta da değil, sesli görüntülü konferans. Cevabımız budur arkadaşlar. Birden fazla kişi var, aynı odadaymış gibi toplantı yapıyoruz. Bunun adı sesli görüntülü konferanstır. Tabii uygulamaları var. Farklı farklı uygulamalar kullanabilirsiniz. İkinci sorumuz, kişiler arasında duygu, düşünce, bilgi, haber alışverişi, bunların akla gelebilecek her türlü biçim ve yolla kişiden kişiye karşılıklı olarak aktarılmasına ne ad verilir? Arkadaşlar bunun cevabı da iletişimdir. Konunun ilk e, slaytında bunu zaten söylemiştik. Aşağıdakilerden hangisi iletişim türleri arasında yer almaz? Şimdi yazılı iletişim olur arkadaşlar. Görüntülü iletişim olur. Sesli iletişim olur. Dumanla iletişim bu çok çok eskide kaldı arkadaşlar. Cevabımız o yüzden D şıkkı olacak. Önce şurayı bir okuyalım arkadaşlar. Verilen hikayeye göre Elif Mina iletişim türü olarak hangisini kullanmamış olur? Bakın kullanmamış olur diyor. Elif Mina evde tek başına film izlerken okula gitme saatinin geldiğini fark eder. Televizyonu kapatır ve okula gitmek için hazırlanır. Evden çıkmadan önce akşam geç geleceğini hatırlayarak annesine bir not yazar. Bakın bir not yazıyor ve annesinin görebileceği yere bırakıyor. Bu nedir arkadaşlar? Yazılı iletişimdir. Evden çıkar ve yolda sınıf arkadaşı Zeynep ile karşılaşır. Bir yerde oturur ve karşılıklı sohbet ederler. Karşılıklı sohbet ediyorsa göz göze iletişim vardır. Bir de sesli iletişim vardır burada. Görüntülü iletişim bu metnimizde yoktur arkadaşlar. E-posta servislerinde kullanılan isim ile servis sağlayıcı arasında e, hangi işaret vardır arkadaşlar? Bilisim at Hotmail diye bir örnek vermiştim. Burada et işaretini kullanıyorduk. Bilişim burada neydi? Kullanıcı adımızdı. İsimimizdi yani. Hotmail'de servis sağlayıcımızdı. Bu ikisi arasında ne kullanılıyor? Et işareti kullanılıyor.
Son sorumuz. E-posta ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ücretsizdir, hızlıdır, herkes hesap açamaz. Yanlış, herkes hesap açabilir. Her zaman ve her yerde e-posta gönderilir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Evet, sorularımızı bitirdik. İnşallah faydalı bir ders olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.